Merhaba, Biligoloji'ye hoş geldiniz. Bugün yine bilim dünyasından çok çarpıcı, gerçekten üzerinde düşünmeye değer gelişmeleri sizin için derledik.
Evet, kozmostan hücrelerimize, teknolojiden psikolojiye bayağı geniş bir yelpaze var bugün.
Aynen öyle. Ufuk açıcı araştırmalara birlikte hızla bir göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak uzayın o akıl sır ermez derinliklerine gidiyoruz. Gökbilimciler çok ama çok uzak bir kara delikten gelen olağanüstü bir ışık patlaması tespit etmişler.
Evet, süper parlama diyorlar buna. Nature Astronomy dergisinde yayınlandı bu bulgular.
Süper parlama ne kadar parlak mesela?
Şöyle söyleyeyim, şimdiye dek gözlemlenen en parlak kozmik olaylardan biri bu. Zirve anında güneşimizden tam 10 trilyon kat daha parlakmış.
10 trilyon kat mı? Akıl alır gibi değil. Peki nasıl oluyor bu? Kaynağı ne?
Büyük ihtimalle devasa bir kara deliğin güneşten en az 30 kat daha büyük kütleli bir yıldızı, kelimenin tam anlamıyla yutmasıyla tetikleniyor.
Yıldızı yutuyor yani.
Evet, yıldız parçalanırken etrafa inanılmaz bir enerji saçıyor. Bir de şey var, bu olay bizden yaklaşık 10 milyar ışık yılı uzakta gerçekleşmiş.
10 milyar ışık yılı mı? O zaman en uzaklardan biri bu.
Aynen öyle. Gözlemlenen en uzak parlamalardan biri. Evrenin ne kadar dinamik olduğunu gösteriyor yine.
Gerçekten öyle. Kozmos'tan şimdi daha küçük ölçeklere, tıp dünyasına inelim. Antikor tedavileri dikkat çekiyor, özellikle virüslere karşı.
Kesinlikle. Pandemi sonrası yapılan araştırmalar hız kazandı. Bir konferansta sunulan çalışma çok ilginçti. H5N1 yani kuş gribi virüsüne karşı geliştirilen çift hedefli bir antikor tedavisi.
Çift hedefli.
Evet, yani virüsün iki farklı noktasına aynı anda bağlanan bir antikor. Bu sayede virüsün birden fazla canlı türünü, mesela fareleri ve gelincikleri etkisiz hale getirmişler.
Bu önemli çünkü virüsler sürekli değişiyor.
Tam da öyle. Bu tür antikorlar virüsün değişmeyen kritik kısımlarına yapışıyor. Bu da hem aşıların etkinliğini arttırabilir hem de HIV gibi başa çıkması zor virüsler için yeni yollar açabilir.
Çok umut verici. Peki ya kalp krizi sonrası? MIT'den bir haber vardı sanırım.
Evet, MIT mühendislerinden çok önemli bir buluş. Kalp krizi sonrası doku iyileşmesini hızlandıran programlanabilir bir yama geliştirmişler.
Programlanabilir yama mı? Nasıl yani?
Şöyle, bu yama zamanla farklı ilaçları salıyor. Üç aşamalı bir tedavi gibi. Önce hücre ölümünü azaltıyor, sonra yeni damar oluşumunu teşvik ediyor, en sonunda da kalbin kasılmasını zorlaştıran yara dokusunu önlüyor.
Hı hı. Kulağa çok mantıklı geliyor. Deney sonuçları nasıl?
Sıçan deneylerinde hasarlı dokuyu %50 azaltıp kalp fonksiyonunu ciddi şekilde iyileştirmiş, hedef tabii ki insanlarda kullanılması. Kalp yetmezliği riskini azaltabilir.
Harika bir gelişme. Şimdi teknoloji ve güvenlik. Yine MIT, bu kez uçakları yıldırımdan korumak için yeni bir model geliştirmişler.
Evet, bu da ilginç bir çalışma. Mevcut yöntemler genelde geçmiş verilere dayanıyor. Ama bu yeni model işin fiziğine giriyor. Uçağın aerodinamik yapısını, elektriksel özelliklerini hesaba katıyor.
Yani daha kesin bir tahmin mi yapıyor?
Aynen. Yıldırımın uçağı tam olarak nereden vuracağını, akımın yüzeyde nasıl ilerleyeceğini ve hangi bölgelerin daha hassas olduğunu, dolayısıyla daha fazla korumaya ihtiyaç duyduğunu hesaplayabiliyor.
Bu neden önemli peki?
Özellikle geleceğin uçakları için daha hafif kompozit materyallerden yapılacak, belki de karma kanatlı gibi farklı tasarımlar olacak. Bu model hem güvenliği arttıracak hem de gereksiz koruma ağırlığını azaltarak verimliliği sağlayacak.
Mantıklı. Şimdi biraz çevre sorunlarına bakalım. Endişe verici bir haber var. Kuşlar çöplüklerden plastik toplayıp doğal alanlara taşıyormuş.
Evet, bu The Conversation platformunda yayımlandı. İspanya'daki Doñana Biyolojik İstasyonu'ndan araştırmacılar Julian Cano Povedano ve NDJ Green'in çalışması. Leylekler ve martılar başrolde.
Ne yapıyorlar tam olarak?
Çöplüklerden yüzlerce kilo plastik atığı toplayıp kilometrelerce ötedeki Endülüs sulak alanları gibi hassas yerlere taşıyorlar. Bu plastikleri yiyorlar ve sonra dinlendikleri, yuva yaptıkları yerlerde dışkılarıyla doğaya bırakıyorlar.
Yani plastik kirliliği hiç beklemediğimiz yollarla yayılıyor.
Maalesef öyle. Doğrudan bizim atmadığımız yerlere bile ulaşıyor.
Bir diğer sağlık ve çevre bağlantılı konu da işlenmiş etler. İngiltere'den bir uyarı var.
Bu da The Conversation'da yer alan bir analiz. Diyorlar ki pastırma, jambon, sosis gibi nitrit içeren işlenmiş etlerin paketlerinde aynı sigaralardaki gibi açık kanser uyarıları olmalı.
Neden peki? Nitritlerin etkisine?
Bu nitritler vücudumuzda nitrozamin denilen kanserojen bileşiklere dönüşebiliyor. Özellikle bağırsak kanseri riskini arttırdığı biliniyor. Zaten Dünya Sağlık Örgütü işlenmiş eti grup 1 kanserojen olarak sınıflandırıyor. Yani kanser yaptığına dair yeterli kanıt var.
İngiltere özelinde de bir veri vardı galiba.
Evet, İngiltere'de son 10 yılda görülen 54 binden fazla kolon kanseri vakasının bu etlerle bağlantılı olabileceği tahmin ediliyor. İşin ilginci, modern tekniklerle nitritsiz üretim mümkünken İngiltere'nin biraz geri kaldığı belirtiliyor.
Hükümete çağrıları var. Nitrit yasağı, etiketlere uyarı ve güvenli üretimin desteklenmesi.
O pembemsi renk risk işareti olabilir yani. Dikkat etmek lazım. Şimdi biraz insan psikolojisine yönelelim. Narsizm çok duyuyoruz. Peki bir narsist değişebilir mi? Tedavi edilebilir mi?
Coventry Üniversitesi'nden psikologlar Jodie Raybould ve Daniel Waldeck, The Conversation'da bu konuyu ele almış. Cevap pek basit değil. İki türünden bahsediyorlar. Görkemli narsizm, hani o bildiğimiz kibirli, kendini üstün gören tip, bir de kırılgan narsizm var. Dışarıdan özgüvenli ama içten içe eleştiriye aşırı duyarlı, reddedilme korkusu olan tip.
Hı hı. Ağır vakalarda narsistik kişilik bozukluğu tanısı konuyor sanırım.
Aynen. Tedaviye gelirsek, tam bir tedavi demek zor ama psikoterapi, özellikle bilişsel davranışçı terapi, CBT, belirtileri hafifletebiliyor. Kişinin düşünce kalıplarını fark etmesine yardım ediyor.
Ama zorlukları da var dedin.
Evet, en büyük zorluk narsisist bireylerin genelde savunmacı olmaları, terapistle güven kurmak zor ve terapiyi bırakma oranları çok yüksek, %60'ların üzerinde. Başka terapiler de deneniyor, mesela diyalektik davranış terapisi, DBT veya şema terapi gibi ama kanıtlar henüz sınırlı.
Deneysel yaklaşımlar var mı peki?
Makalede MDMA destekli terapiden bahsediliyor ama bu henüz yasal değil ve etkinliği belirsiz. Sonuç olarak değişim mümkün ama uzun, zorlu bir süreç ve en önemlisi kişinin istemesi lazım.
Anladım. Sağlık uyarılarına devam edelim. Elektronik sigaralar. Daha güvenli dendi ama öyle mi gerçekten?
Royal Holloway, Londra Üniversitesi'nden Preeti Mahato ve Anusha Seneviratne'nin The Conversation'daki makalesi pek değil diyor. Araştırmalar gösteriyor ki elektronik sigara sadece nikotin bağımlılığı yapmıyor,
Başka ne gibi etkileri var?
atar damarlara zarar verebiliyor, kan basıncını yükseltiyor ve vücutta iltihaplanmaya yol açabiliyor. Bunların hepsi kalp krizi ve felç için erken uyarı işaretleri. Yani o daha güvenli algısı biraz tehlikeli olabilir.
Özellikle gençler arasında yaygın olması düşündürücü. Peki, şimdi biraz mutfağa girelim. Makarna. Mükemmel makarnanın sırrı neymiş? Bilim insanları bunu atomik düzeyde incelemiş.
Evet, Lund Üniversitesi'nden Andrea Scotti ve ekibi bayağı ilginç bir iş yapmış. Parçacık hızlandırıcılar, nötron reaktörleri falan kullanarak makarnanın pişerken moleküler yapısının nasıl değiştiğine bakmışlar. İngiltere'deki Diamond, ISIS ve Fransa'daki Laue Langevin Enstitüsü'nü kullanmışlar.
Vay canına, ne bulmuşlar peki?
Sonuçlar Food Hydrocolloids dergisinde yayınlanmış. Kısaca makarnaya o al dente yani dişe gelir kıvamını veren ve yapısını koruyan şey glutenmiş. Glutensiz makarnaların neden kolay dağıldığı da böylece anlaşılıyor.
Pratik bir öneri var mı peki? En iyi sonuç için ne yapmalı?
Çok net bir formül vermişler. 1 litre suya 7 gram tuz ve tam 10 dakika pişirme süresi.
Fazla tuz ya da fazla pişirme o gluten ağını bozup makarnayı lapa yapıyormuş.
1 litre 7 gram tuz 10 dakika not aldım. Şimdi yine ilginç bir biyoloji konusuna geldik. Gri saçlar sadece yaşlanma belirtisi mi yoksa başka bir anlamı var mı?
Anglia Ruskin Üniversitesi'nden biyomedikal bilimler profesörü Justin Stebbing'in The Conversation'daki yazısı çok şaşırtıcı bir hipotez ortaya atıyor. Diyor ki, gri saçlar aslında vücudun kansere karşı bir savunma mekanizmasının yan ürünü olabilir.
Nasıl yani? Saçın beyazlaması kanserden mi koruyor?
Şöyle, fare çalışmaları göstermiş ki saça rengini veren melanosit kök hücreleri DNA hasarı aldığında kanserli hücreye dönüşme riskini azaltmak için çoğalmayı durdurup farklılaşıyor. Farklılaşınca da pigment üretemiyor ve saç grileşiyor.
Yani vücut potansiyel bir tehlikeyi ortadan kaldırmak için o hücreyi feda mı ediyor?
Aynen öyle. Hasarlı hücrenin kontrolsüz bölünmesini engellemek için pigment üretimini durduruyor. Bir tür sigorta mekanizması. Tabii UV ışığı gibi faktörler bu sistemi atlatıp melanomaya yol açabilir ama temel mekanizma bu. Her gri saç kansere karşı kazanılmış küçük bir savaşın izi olabilir diyor profesör.
Müthiş bir bakış açısı. Evrimsel süreçlere dair de ilginç bir bulgu vardı. Zekamızın bir bedeli olabilir mi?
Malaga Üniversitesi'nden Adriana Castro Zavala'nın The Conversation'da aktardığına göre, evet olabilir, yeni bir araştırma bizi diğer türlerden ayıran o üst düzey bilişsel yeteneklerimizi sağlayan genetik varyantların aynı zamanda bizi DEHB, anksiyete, depresyon gibi zihinsel rahatsızlıklara daha yatkın hale getirmiş olabileceğini öne sürüyor.
Yani zeka bir takas sonucu gelmiş olabilir. Avantajları var ama dezavantajları da.
Gibi görünüyor. Evrimin ilginç bir cilvesi.
Ve yapay zeka yine sahnede. Zihin okuma teknolojisi, bu artık bilim kurgu değil mi?
Kulağa öyle geliyor ama Nature ve Science Advances dergilerinde yayınlanan bir araştırma, zihin altyazısı, Mind Captioning diye bir teknikten bahsediyor. fMRI beyin taramalarını kullanarak kişinin gördüğü veya hayal ettiği şeyleri metne döküyorlar.
Nasıl başarmışlar bunu?
Yapay zekayı binlerce video izleyen insanların beyin taramaları ve o videoların altyazılarıyla eğitmişler. Model, beyin aktivitesi desenleriyle anlamlı cümleler arasında bir bağlantı kurmayı öğrenmiş.
Potansiyeli ve riskleri ne peki?
Hesaplamalı sinir bilimci Alex Huth, bunun konuşma zorluğu çekenlere yardımcı olabileceğini söylüyor. Ama tabii ki zihinsel mahremiyet konusunda çok ciddi endişeler var. Düşüncelerimizin okunabilmesi fikri bile ürkütücü.
Kesinlikle öyle. Çok hassas bir konu. Şimdi tıpta biraz sıra dışı bir yönteme bakalım. Kabızlık için elektrik şoku.
Evet, Science Adviser'da bahsedilen bir çalışma.
Kulağa garip gelse de mantığı var. Bağırsak hareketleri beyin-bağırsak ekseniyle kontrol ediliyor. Araştırmacılar da kolondaki kasılmaları tetikleyen sinirleri doğrudan elektrikle uyarmayı denemişler.
İşe yaramış mı bari?
Önce bilgisayar modelleriyle en iyi uyarı paternini bulmuşlar. Sonra fare kolon dokularında ve kabız farelerde test etmişler. Özellikle belirli aralıklarla verilen kısa, patlamalı uyarıların daha etkili olduğunu görmüşler. Daha az akımla daha güçlü kasılmalar sağlamış.
Yani gelecekte kullanılabilir mi?
Umutları o yönde. Sadece kabızlık değil, gastroparezi veya inflamatuar bağırsak hastalığı gibi durumlar için de potansiyel bir tedavi olabilir diyorlar.
İlginç. Tekrar doğaya dönelim. Etçil bitkiler ve böcekler arasındaki ilişki sandığımızdan daha karmaşıkmış.
Evet, Science Adviser'da yer alan ve bioRxiv'de ön baskısı çıkan bir araştırma, Kuzey Kaliforniya'daki kobra zambağı yani Darlingtonia California bitkisini incelemiş. Bu bitki böcekleri tuzağına çekiyor ama ziyaret eden böceklerin çoğu kaçabiliyor.
Ama
Hatta bazıları bitkiyi yiyecek ve barınak olarak kullanıyor. İşin ilginci, araştırmacılar bölgedeki yaban arılarında bu bitkilerde bol bulunan özel bir azot izotopunu, azot 15'i ölçmüşler.
ne bulmuşlar?
Bitkinin olduğu bataklıklardaki arılarda bu izotop, bitkinin olmadığı ormanlardaki arılara göre daha yüksek çıkmış. Yani arılar ya doğrudan bitkinin nektarını içiyor ya da nektarı içen başka böcekleri yiyor.
Yani bitki avından aldığı azotu aslında kendine çeken arı popülasyonuna geri mi veriyor?
Aynen öyle bir döngü var gibi. Etçil bitkilerin ekolojide sadece avcı değil, daha karmaşık rolleri olabileceğini gösteriyor bu. Karşılıklı bir ilişki olabilir.
Doğanın dengesi gerçekten şaşırtıcı. Aşı konusunda da önemli bir gelişme var dedik, tüberküloz. MIT yine devrede.
Evet, mevcut BCG aşısı yetişkinlerde pek etkili değil. MIT araştırmacıları tüberküloz bakterisinin 4000'den fazla proteinini taramış ve bağışıklık sisteminde güçlü T hücresi yanıtı oluşturan yeni antijenler bulmuşlar. 27 peptit belirlemişler, 24'ü işe yaramış.
Bu antijenlerle ne yapmışlar?
Bunları kullanarak mRNA tabanlı aşı prototipleri geliştirmişler. Bazı kombinasyonlar mevcut yöntemlere göre 1000 kat daha fazla bağışıklık yanıtı sağlamış. Küresel çapta etkili olabilecek 8 proteinden oluşan bir karışım önermişler.
Yani yeni, daha etkili bir tüberküloz aşı yolda mı?
Umutlar yüksek, hayvan ve insan testleri planlanıyor. Başarılı olursa büyük bir adım olacak.
Kesinlikle. Son olarak çok kritik bir çevre konusu nükleer atık yönetimi. Farklı ülkelerin yaklaşımları var. MIT bunları karşılaştırmış.
Evet, özellikle uzun ömürlü radyoaktif İyot 129, I-129 üzerinden 3 ana stratejiyi incelemişler. Birincisi ABD yöntemi.
Kullanılmış yakıtı olduğu gibi derin jeolojik depolara gömmek.
Bu nasıl değerlendirilmiş?
En güvenlisi bu çıkmış, 1 milyon yılda bile sızan miktar çok düşük. İkincisi Fransa yöntemi. Yakıtı yeniden işleyip kalan atıkları seyreltip okyanusa salmak.
Bu kulağa riskli geliyor.
Öyle de bulunmuş, I-129'un %90'ından fazlası çevreye salınıyor. En riskli yaklaşım bu. Üçüncüsü de filtreleme. I-129'u gaz filtreleriyle yakalayıp yüzeye yakın gömmek. Kısa vadede iyi ama uzun vadede sızıntı riski var.
Yani sonuç ne diyor? Hangisi daha iyi?
Sonuç net. Atıkları tamamen izole etmeyi hedefleyen izolasyon yaklaşımı, ABD gibi, atıkları çevreye dağıtan seyreltme yaklaşımından Fransa gibi çok daha güvenli ve sürdürülebilir. Nükleer enerjinin geleceği için önemli bir bulgu bu. Gördüğümüz gibi bilim gerçekten her alanda, yani evrenin sırlarından kendi hücrelerimize, yapay zekadan atık yönetimine kadar sürekli yeni kapılar açıyor. Hem büyük ilerlemeler kaydediliyor hem de aslında daha fazla soru ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. Ve bugün konuştuğumuz her bir gelişme belki de görünmez iplerle birbirine bağlı. Hani dedik ya, zekamızın bedeli olabilecek zihinsel yatkınlıklar veya kansere karşı savunma olarak grileşen saçlarımız.
Evet. Yaşamın, evrenin ne kadar karmaşık, ne kadar iç içe geçmiş sistemlerden oluştuğunu gösteriyor hepsi. Bazen de ne kadar ironik olduğunu.
Aynen öyle. Üzerine düşünmeye gerçekten değer. Biligolojiyi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.